Reset Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. D S G şanzıman hatasıyla servisimize gelen bir araçla yapmış olduğumuz kontrollerde basıncın sıfır olduğunu gördük. Araç hiç hareket etmiyor. Servisimize çekiciyle geldi. Biz basınç tüp montajı yaptırın, yolda kalmayın dedikçe e, derdimizi çok fazla insana anlatamıyoruz. Bilinçli kişiler tabii ki bunun montajını yaptırıyor. on bin kilometredeki aracı olan kişiler bile basınç tüpü taktırıyor. Bakın bu araç yolda kalmış. Basınçsal hatası var. Basınç tüpünün kendisinde veya altındaki plate dediğimiz gövdede problem var şu an. Bizim tek mevzumuz basınç tüpünün patlaması, basınç tüpünün değişimi değil. Şu an bu aracın altındaki plate dediğimiz gövdede çatlak varsa, yani tam olarak tüpün takıldığı noktada kaçak varsa basınç tüpü takarak yine sorunu gideriyoruz. Nasıl gideriyoruz? Basınç tüpünün altına taktığımız çelik aparatla. Bunu size videonun devamında göstereceğim. Tek mevzumuz basınç tüpü değil. Basınç tüpünün altına koyduğumuz aparat alttaki gövdenin çatlaklığını tamamen devre dışı bırakıyor. Yani her şey benim tüpüm patlamıyor veya tüpüm patlasa da orijinal tüp takarım diyenler için söylüyorum bunu. Tüp takmak her şeye çözüm değil. Evet, tüp büyük bir sorun. Tüp patlama yapıyor. İçerisindeki azot gazı azalıyor. Basıncı düşüyor. Bununla alakalı videonun devamında sizlere söküm aşamasında tüpte mi problem var, altındaki gövdede mi problem var? Bunu videoya detaylı bir şekilde anlatacağım. Basınç tüpü taktıktan sonra tekrar bu değerlere bakacağız. Yani tekrar söylüyorum, tek amacımız tüp değiştirmek değil. Tüpün altına koymuş olduğumuz aparatla oradaki çatlaklığı gidermek ve bundan sonra oluşacak çatlaklıkların ve yolda kalmaların önüne geçmek. Videonun devamında tekrar detayları görelim. Arkadaşlar kapağı açalım derken patlayan tüp geriye doğru tamamen geldi. Hızlı bir şekilde geldi. Bakın kapağımızı kontrollü bir şekilde sökeceğiz. Tüpümüzü görsel olarak göreceğiz dışarıda. Arkadaşlar tüpümüzü söktük. İçerisi patlamış. Şu an daha da fazla patlayabilir. Tehlikeli bir durum olduğu için çok fazla videoda tüpün detayına girmiyorum. Tüpümüz patlamış. Contaları tamamen çıkmış içinden. Arkadaşlar tüpün halini gördünüz. Tüpün şimdi yaptığı sonucu göstereyim size. Alttaki gövdeyi tamamen kırmış arkadaşlar. Gövde kırık. Bakın o basınçla birlikte tamamen gövdeyi patlatmış. Sizlere basınç tüp montajının önemini burada daha detaylı, daha güzel bir şekilde göstermiş oldum. Videonun devamında daha farklı şeyler de göstereceğim. Arkadaşlar mekatroniğimizi söktük. Burada sizlere daha detaylı ve güzel bir şekilde göstermek için. Şimdi plate'imiz kırılmış. Bakın araç yolda kalmış. Tüpü size gösterdik zaten. Buradaki plate gövdemiz kırılmış. Şimdi biz bu araca nasıl bir işlem yapacağız? Ee, normal şartlarda D S G basınç tüpü olmasaydı buradaki gövde değişecekti. Şu şekilde. Bu gövdenin değişmesi gerekiyor. Yenisi takılması gerekiyor. Ayrıca tüp değişecek. Buradaki maliyet çok daha yüksek oluyor. Şimdi basınç tüpüne karşı olan bazı arkadaşlarım var. Bizzat kendi arkadaşlarım da var. Kendi araçlarında basınç tüpü kullanıyorlar. Güçlendirilmiş basınç tüpü kullanıyor ama basınç tüpüne karşılar.
Ee, onlar da bu videoyu izleyecekler, yapacak bir şey yok. Yani basınç tüpü zararlı, şöyle sıkıntı yapar, böyle sıkıntı yapar, gereksiz, hani normal tüp daha ucuz gibi söyleyip kendi aracına basınç tüpü takıyorlar çünkü çok memnunlar. Şimdi buradaki mevzumuz şu. Plate'imiz kırılmış arkadaşlar. Burası kırık. Buranın zaten bizim için hiçbir önemi yok. Basınç tüpü taktıran tüm arkadaşların, e, müşterilerimizin aracında şu an bu şekilde bir aparat var. Montaj esnasında da size daha detaylı göstereyim bunu. Basınç tüp montajımız da nasıl yapılıyor? Bunu da zaten şu an görmüş olacaksınız. Mekatronik kapağı açılıyor. Burada alt kısımdaki üç tane cıvatamızı söküyoruz. Araç üzerinde gösterdiğimde şu parça kırıktı bu köşede. Ben orayı tamamen kırdım, çıkardım. Orada durmasının bir anlamı yok. Zaten bizim için bu kısmın bir önemi kalmıyor. Tüpün altına takmış olduğumuz aparatla biz orayı devre dışı bırakmış oluyoruz. Şimdi burayı söktük. Tüp montajımız da bu şekilde yapıyor bu arada. Söktük. Şu an burası kırık. Buranın bizim için hiçbir önemi yok arkadaşlar. Siz basınç tüpü takıldığında zaten burayı iptal etmiş oluyorsunuz. Bakın şöyle bir gövde değiştirmek yerine buranın yerine bu şekilde bir aparat takıyoruz. Güçlendirilmiş dediğimiz zaten güçlendirilmiş mevzusu bu arkadaşlar. Burada delikler karşı karşıya geldi. Artık alt kısımdan gelen yağ bu sistemin içerisinde çalışacak. Yani tüp montajındaki ana mantık bu zaten. Buradaki alüminyum gövdeyi devre dışı bırakıp çelik malzeme kullanıyoruz burada. Devam ediyorum montaja. Şimdi bazı arkadaşlar bu olaylara karşılar. Neden karşı olduklarını da size bazıları için söylüyorum. Herkesin tabii ki düşüncesine saygı duyuyoruz ama şimdi şu bu tür onarımlarda bu plate gövde değişiyor. Bunların ömrü iki üç sene arkadaşlar. iki üç sene sonra bir döngü başlıyor. Yani değiştirdiğin araçlarda bu parçalar tekrardan patlamaya başlıyor. Bu da tabii ki e, adam almıştır bundan bin tane, iki bin tane. Bizim de stoğumuzda vardı belli bir sayıda ama şu an kullanmıyoruz. Gerek duymuyoruz. Çünkü koskoca parçayı değiştirmek yerine sadece tüpün altına bu aparatı takarak bu sorunları tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz. Bu da işin döngüsünü durduruyor. Şimdi şunu diyen arkadaşlar da var. Ya üretici salak mı bunu kullanmıyor? Siz mi bunu akıl ettiniz? Üretici bunu neden kullansın? Bu birçok soruna sebep oluyor. Kavrama değişim yapmanız gerekiyor. Kavramanız sıyırıyor zamanla, bu şekilde patlıyor. Mekatronik komple değişiyor. Ee, servislerin de yürümesi için belli başlı bir şeyler arıza yapacak ki servislerde yürüsün. Şimdi her şeyi sorunsuz hale getirirlerse üreticiler e, bu işten para kazanamazlar. Bir şeyler bozulacak, çatlayacak, patlayacak. Burada üretici de para kazanacak arkadaşlar. Bunları da on beş Newton'a tork, tork metre ile torkluyoruz bu şekilde.
Evet, şimdi şu mantığın aynısı. Bunu devre dışı bıraktık. Bu parçamız alüminyum. Buraya taktığımız çelik malzeme. Şu an aynı şekli aldı zaten. Artık basıncımız buradaki delikten burada basınç tüpüne işleyecek arkadaşlar. Tüp montajımızın da nasıl olduğunu da görüyorsunuz zaten. Şu an basınç tüpümüzü de buraya takıyoruz. Tüpümüzü taktık. Aparatımızla sıkacağız şimdi. Şu an bakın kırık yer, yaklaştırıp gösterelim. Buradaki kırık olan yerin hiçbir önemi yok. Bakın parçası burada. Biz burada ne yapmış olduk? Şimdi bu tüpe karşı olan arkadaşlar için söylüyorum. Siz şu an böyle bir araç geldiğinde bu gövdeyi değiştireceksiniz. Tüpü değiştireceksiniz. Conta seti vesaire değiştiğinde şu anki tüp maliyetinden daha fazla bir maliyet çıkaracaksınız. O yüzden bu tür kırılmalar, çatlamalar, patlamalar yaşamamak için öncesinde basınç tüp değişimlerini yapın. Basınç tüp değişiminden sonra bu tür bir sorunla, kırılmayla, patlamayla, çatlamayla hiçbir şekilde zaten uğraşmayacaksınız. Şu an burası çelik oldu. Şuradaki gövdenin çevresi bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Zaten sistem yenisinin üzerinden devam ediyor. Yani bugüne kadar basınç tüpü taktıran arkadaşlara söylüyorum. Sizin aracınızda şu an sistem bu şekilde. Siz böyle bir durumla karşılaşmayacaksınız. Hiçbir şekilde kırılma, patlama, çatlama, yolda kalma olmayacak. Bu araç bize Avrupa yakasından geldi. Nereden baksanız bin T L çekici parası verdi. Yolda kaldığınıza mı yanarsınız? Çekici parası verdiğinize mi yanarsınız? Maliyetin daha çok olmasına mı yanarsınız? Yani diyeceğim şu. Bu sorunları yaşamadan önce basınç tüp montajlarınızı mutlaka yaptırın. Gördüğünüz nasıl işe yaradığını, mevzunun sadece tüp olmadığını videonun en başında söylemiştim. Tek mevzu tüp değiştirmek değil. Şu an bu araca al elli tane tüp tak. Normal orijinal tüp. Hiçbir şey ifade etmez. Alttaki gövde kırık. Bizim amacımız burada gövde kırılmasının önüne geçmek, gövdenin yerine bir aparat koyup gövdenin o kısmını daha da güçlendirmek. Yani güçlendirilmiş basınç tüpü dediğimiz mevzu iki parçadan oluşuyor. Hem alt gövdeyi güçlendiriyoruz hem tüpü güçlendiriyoruz. Bu şekilde sizin ilerideki bütün sorunlarınızdan sizi kurtarmış oluyoruz. Dediğim gibi tüpe karşı olan bazı arkadaşlarım var. Kendi araçlarında basınç tüpü var. Bunun da bazen dalgasını da yapıyoruz. Kendi araçlarında kullanıyorlar ama müşterilere çok tavsiye etmiyorlar. Çünkü ticari olarak olduğunu düşünüyorum. Hani şunun her iki üç senede bir değiştirip bir döngü oluşturup bundan para kazanıldığını düşünüyorum. E, tüpü takmak bizim için uzun vadede bir iş kaybı aslında. Neden iş kaybı? Tüp takılmayan araçlar gevşeme yaptığı için zamanla kavramalar daha çabuk bitiyor. Kartlar daha çabuk zarar görüyor. Gövdeler iki üç yılda bir, maksimum beş yıl diyelim hadi, beş yılda bir patlıyor. İşin döngüsünü bayağı bir durdurmuş oluyor bu. E, tamamen durdurmuş oluyor diyebilirim. Çok fazla bir garantili bir ürün zaten. Yani sistemi de gördünüz. Basınç tüp montajlarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sistemi tamamen kırıldığını, nasıl takıldığını, ne işe yaradığını burada size umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.